Merhaba arkadaşlar, ben elektrik öğretmeniniz Dilanur Hoca. Bugünkü dersimizde internet ağ kablosu yapımını ve RJ11 telefon kablosu yapımını göstereceğim size. Öncelikle Cat 6 kablosu ve RJ45 soketi kullanarak ağ kablosu oluşturacağız. Bunun için kullanacağımız malzemeleri size sayıyorum. Jack kullanacağız. Cat 6 kablosu kullanacağız. Bunun yanında kablo soyucu, yan keski, pense ve yan keski kullanacağız. Öncelikle kablonun dış kısmını kesmeye çalışacağız. Bunu çok hassas bir şekilde yapalım ki kablo zarar görmesin. Yerini belirtelim. Şu şekilde. Sizde eğer façata varsa façata yardımıyla daha kolay önce çizik yapıp belirtebilirsiniz. Ya da benim gibi yan keskiyle zarar görmeyecek şekilde kablo soyma işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Şu şekilde yaptıktan sonra kablonun dış kısmını çıkarmaya çalışacağız. Kablonun soyma işlemi bittikten sonra. Kablonun soyma işlemini şu şekilde hallettik. İçinden önce renkler göreceksiniz. 8 tane kablomuz çıkacak ve orta kısımda şu plastik çıkacak. Bu Cat 6 kablosundan çıkan plastik sinyaller birbirine karışmasını engellemek içindir. Onu şu şekilde ayıracağız. Koparacağız. Kopardıktan sonra renklerin dizimini yapacağız arkadaşlar. Biz Cat 6 kablosu kullandık. Cat 5 kablo 100 megabit'e kadar data iletir. Cat 6 kablo bunun yaklaşık 10 katı kadar data iletir. Pinler, burada 8 tane kablomuz var. Bunun 4'ü jack kısmında 8 tane pin var. 4'ü veri gönderip almak içindir. Diğer 4 kısmı ise teknoloji güç ağ cihazları için kullanılır. Çentik alt kısımda, şurada gördüğünüz çentik alt kısımda kalacak şekilde biz renk dizimi yaparız. Bunun renk dizimini size şöyle söyleyeyim. Önce turuncu beyaz. Bunu not alın arkadaşlar. Turuncu beyaz. Sonra turuncu. Şurada bir dakika. Şu turuncu. Önce hepsini birer birer ayırın ki kabloları almanız daha kolay olsun. Turuncu beyaz, turuncu, yeşil beyaz, mavi, mavi beyaz, yeşil, Şurada kahverengi beyaz, sonra kahverengi. Şu şekilde bir dizilime sahip olması gerekiyor. Biz düz kablo oluşturduğumuz için bunun her iki ucuna aynı işlemi yapacağız. İki ucun da renk dizimi bu şekilde olacak. Sıralamayı yaptıktan sonra ben daha önceden hazırlamış olduğum jaka yerleştirme işlemini yapıyoruz. Size burada tekrar göstereyim diğer ucunu. Sıralamamız yaptıktan sonra turuncu beyaz, turuncu, şöyle turuncu beyaz, turuncu, yeşil beyaz, mavi, maviden sonra mavi beyaz, mavi beyazdan sonra yeşil, yeşilden sonra kahverengi beyaz, kahverengi. Şunu şu şekilde yaptıktan sonra bunu şu şekilde çentik altta kalacak şekilde şöyle yerleştirme işlemini şu şekilde yaptık. Biz her iki ucuna da aynı renk dizilimini yaptığımız için bu düz bir kablo oluşturduk arkadaşlar. Dizilimin belli bir standardı vardır. Yani çünkü biz bir yere gittiğimizde herkes kendi kafasına göre renk dizimi yaparsa biz her defasında o karşıdakinin yaptığı renk dizimini kontrol etmemiz gerekiyor. Hangisini başa almış, hangisini sona almış diye. Bunun için renklerin standartı şu şekildedir. Tekrar söylüyorum. Turuncu beyaz, turuncu, yeşil beyaz, mavi, mavi beyaz, yeşil, kahverengi beyaz, kahverengi şeklindedir. Bu şekilde jaklarımıza yerleştirmiş olduk arkadaşlar. Şimdi geldik RJ11 telefon kablosu yapımına. Bunun için elimizde RJ11 jack, telefon kablosu ikili, özellikle telefon prizi üçlü uçlu olan ve tornavidamız, yan keskimiz var kablo soymak için. Başlıyoruz. Öncelikle şu kısımdan kablomuzu kesmek için, telefon kablosu çok ince bir yapıda olduğu için arkadaşlar yine çok dikkat ederek, elinizde façata varsa bu façata yardımıyla daha kolay olacaktır. Yoksa benim gibi yan keskiyle dikkatlice yapabilirsiniz. Şu şekilde çıkarıyoruz. Aynı işlemi bu sefer kablolarımıza uyguluyoruz arkadaşlar. Çok hassas bir şekilde.
Belirtip façatayla belirttikten sonra kesiyoruz. Soyma işlemini gerçekleştiriyoruz arkadaşlar. Soyma işlemini gerçekleştirdikten sonra şöyle incecik teller, içindeki tellerimiz çıkıyor ortaya. Az önce yaptığımız şekilde çentik alt kısma gelecek şekilde yeşil pini ve yeşil kabloyu sol tarafa, kırmızı kabloyu sağ tarafa yerleştiriyoruz arkadaşlar. Yerleştirdikten sonra şu açıkta kalan kısmı prizimize bağlantısını yapacağız. Önce tornavidayla dış kısmını açalım arkadaşlar. Bunu yaptıktan sonra elimizde iki kablo var, ikili özellikle. Üçüncü kısım boş boş kalacak arkadaşlar. Herhangi bir şey bağlantı olmayacak. Şunu şöyle sarmalayacağız. Şu şekilde sarmaladıktan sonra tekrar sıkıştıracağız. Aynı şekilde şu kısma da, bunun bağlantısı önemli değil. İstediğiniz kısma yeşili, istediğiniz kısma kırmızı kabloyu bağlayabilirsiniz arkadaşlar. Yani şu ikisini kullanmanız yeterli. Kırmızı. Üçüncü kısım boşta kalacak arkadaşlar. Şu şekilde bunu da sarmalayacağız. Sardıktan sonra sabitleyeceğiz arkadaşlar. Sabitledikten sonra kablomuz şu şekilde olacak. Tornavidayla tekrar açtığımız prizi kapatacağız arkadaşlar. Yani tam sıkıştıralım. Şöyle telefon kablosu elde ettik ve bir adet düz internet kablosu oluşturmuş olduk bugünkü dersimizde. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere arkadaşlar.